E günaydın babacığım. Saat yedi otuz dört, yine bizi nereye götürüyorsun?
Günaydınlar. Ufak bir size şey turu yaptıracağım. Ayvalık turu. Oradan da kısmet olursa bakalım. Vizeyi yedirebilirsek bir günümüz kalmış. Bir Midilli'ye geçeceğiz bir günlüğüne.
Bazı kaynak olur diyor, bazı kaynak olmaz diyor.
Vallahi bir haftadan beri kafayı yedim. Konuşuyordum turizm şirketleriyle. Bizim on dokuz gün e, yurt dışında kalmışız. Normalde yirmi gün hakkımız var. Bir günde hakkımız var. Günübirlik girip çıkmamız gerekiyor ama bilemiyorum artık. Ama kesin çıkacağım yani. Kesin. Niyetliyim.
Yol üstünde Bülent Börek'te ilk molamızı <laughs> değil de ilk yemek şeyimizi verdik, molamızı. Böreğimizi yiyip yola devam edeceğiz. Uzuyor mu canım videolardaki gibi? Yap bakalım.
Bilmiyorum, bakayım. Oha, uzadı bu.
Vay, fena. Eceabat'tayız. Karşı iskeleye geçeceğiz. Hava bayağı güzel. Biz Avrupa'dayken serindi, tekrardan yaz geri geldi resmen. Hatta bayağı sıcak. Çanakkale'ye gelmişken Kadir Usta'dan da peynir helvası aldık. Yolda onu yiyoruz, arabaya aldık. Kızarmış aldık. Yola devam ediyoruz, indik vapurdan. Otelimiz Cunda'da. Şimdi geldik. Burada böyle minik bir banyosu var. Buraya minik bir dolap koymuşlar. Bu şekilde içerisi. Balkonumuz var burada da. Manzarası da bu şekilde. Önü ferah, güzel, denizi görüyor. Hava da çok güzel. Şimdi yerleşip dışarı çıkacağız.
Merhaba Ayvalık kedisi. Merhaba. Ne haber? Ne haber? Seviyor musun beni? Teşekkür ederim. Çok güzel sevdin. Nasılsın? İyi misin? Güzel kedi. Miau. Kafa atsaydın. Ayvalık'ın içini gezdik, turladık. Akşam oldu. Saat on dokuz otuz beş. Meşhur Ayvalık tostu aldık. Ayranımızla. Şimdi bunu yiyeceğiz. Oradan da biraz daha gezip herhalde odamıza döneriz. Erdoğan Bey, siz ne yapıyorsunuz telefonunuzla?
Ben özel işlerim var. Bu arada bir tane Ayvalık tostu. Yani şu rezilliğe bak. Ayvalık'a geldim.
Niye?
Eyvallah.
<laughs> Çocuk da ona diyorsun sandım. Tostlarımızı da burada yedik. Lezzetliydi, güzeldi. Baba, was kostet'ti?
beş yüz otuz lira. yüz elli lira tostlar.
Üç tane tost, dört tane ayran.
dört yüz elli. İyi ama ucuzlamış bir ara biz üç dört sene evvel şeyde yedim.
Bence de normal fiyat. Ama oradakiler devasaydı, hani bitiremiyordun sanki.
Ha, çok değişikti.
Bu normal boyutluydu.
O zaman bir fiyat söylemişti bana. Ne be dedim, Cunda Nihat diye burada bir restoran var. Cunda'da kazık dedim. Cunda Nihat'a mı geldik? Adam da güldü.
<laughs>
Ondan sonra indirim yapmıştı.
Burasının ama makul fiyatı ve lezzetliydi yani, beğendik.
Güzel. Evet.
Şimdi akşam manzaralarıyla Ayvalık.
Hadi be.
Ayvalık'taki ilk günümüzden günaydın herkese. Otelimizin kahvaltısı güzel görünüyor. Şimdi hepsi kuruldu. Yemeğe başlayacağız. Bugünün planı neydi babacığım?
Bugünün planı bugün Ayvalık pazarını gezeceğiz.
Ayvalık pazarını gezeceğiz bugün.
<laughs> Oradan da belki Sarımsaklı'ya falan gider dolaşırız. Ayvalık'ın için dolaşırız yine.
Gökhan, afiyet olsun. Babam odada uyumaya karar verdi. Annemle ben de geldik. Kumsalda yürüyüş yapıyoruz. Çok güzel. Kimseler yok. <laughs> Şurada bir şey hareketli anne. Bak suyun içine bir şey var.
Burada da Rahmi Koç'un müzesi varmış. Bakalım gezelim, müze kart geçiyor mu acaba? Ne yapmışlar buraya böyle? Bir kere bas.
Cunda Adası'na geldik. Yürüyüş yapıyoruz. Şu anda biraz daha arka sokaklarındayız. Birazdan daha güzel yerlerini de göstereceğim, çekeceğim. Ee, yemek de bu arada yani memnun kalmadık açıkçası. Hatta kötüydü diyebiliriz.
Midye tava yani pisti yani, ne diye başka türlü yani açıklanamaz. Resmen pisti, ayıklamamışlardı, içi falan pisti. Kalamar da aynı <laughs> şekilde. Sosları böyle ekşi yoğurtla yapmışlar. Kalamarın kendisi aşırı şekerli, çok garipti yani, memnun kalmadık ama onlara da memnun kalmadığımızı söyledik, hesaptan düştüler ama yani bir daha gider <laughs> miyiz? Gitmeyiz.
Asla.
Asla diyor babam. Yani bir tek diğer o yediğimiz balık neydi baba, balığın adı?
Sardalya, Bufalina.
Ha, o fena değildi, güzeldi, ben de tattım. Yani söylemeli mi bilmiyorum. Kalamarda <laughs> ne varmış söyleyeceğim mi?
Size söyle. <laughs> Ya kalamarda da şey vardı ya.
Biz bilelim hadi.
<laughs> Söyleyeyim söylemeyeyim. Almadılar ama adamlar parasını. Dedim şimdi annen görse kıyamet koparır. Ya dış kabuğuna bir baktım siyah bir şey duruyor. Herhalde hem yandı yani şey ocağın yağı falan bir şey. Bir baktım tam kara sinek üstünde ama kızartılmıştı, bir şey yok.
<laughs> Bir de kızartmışlar.
Olsun, yurt dışında şey böcek möcek yiyorlar kara sinek.
Ya hani Ayvalık'taki bir balık restoranından çok sanki Çin mutfağı gibiydi. Kalamar tatlı ve ekşi soslu, yanında <laughs> kızarmış böcek.
Bak Poseidon var benim.
Onun için beğenmedik hiç.
Benim baş belam bu. Hep tekneyle çıkınca bu bana musallat oluyor.
Kaslı maslı yakışıklı ama bak.
Ama bana musallat oluyor. Bak aa burada da enteresan var bak.
Ne var?
Gel gel gelin buraya. Bak Poseidon'a şey çekiyorsunuz. <laughs>
Arkada Poseidon. Nereye gidiyorsun? Dur yavaş ol. Senin mi bu çocuklar? Ay kedi tıslıyor sandım.
Orada aşağıya yağ dökülüyor.
Wow, zeytin ezme makinesi varmış burada.
Bir aleti de var.
Zeytinyağı ya- şurada mı eziyorlar?
Evet o.
Yani şuraya zeytinleri mi dolduruyorlar?
Merhaba. Rahatsız olmayın ya. Şöyle bir gelin. Bu da soğuk sıkım. Bak böyle koyuyorlar aralara, soğuk sıkım dedikleri. O şekilde oluyor.
Çekirdeği de ezmiyor mu bu peki?
O ezer.
E o zaman zeytinyağının içinde zeytinin çekirdeği de mi var?
Süzüyor, süzülüyor.
E püre gibi yapmıyor mu peki?
Yok.
Yani kum gibi olmuyor mu şeyde? Kesebilir de kesmeyebilir de, dikkatli ol.
Sese bir yazıyor.
Aa, kesebilir <laughs> diye okudum. <laughs> Kesebilir miyim? Ben kötü esprim için özür dilerim. Yanlış okumuşum.
Karşıda da başka manzara var.